Nisa suresi yüz dörtte Cenab-ı Allah şeytan Allah'a sığınırım. Size karşı olanları, İslam'a karşı olanları, Kur'anlara karşı, Kur'an'a karşı olanları, Müslümanlığın temel değerlerine karşı olanları araştırın diyor Allah. E, bilin, öğrenin. Bunda gevşeklik göstermeyin diyor. Şeytanı bileceğiz. Münafığı anlamaya çalışacağız. Küfrü anlamaya çalışacağız. Müslümanlara ne tarz zarar verebilirler, bunları bilmeye çalışacağız. Bu bir ibadet olarak Nisa suresi yüz dördüncü ayetinde Allah tarafından Müslümanlara emredilmiş. Tahkik edeceğiz. Analiz edeceğiz. Neden bu hale düşmüşler? Çare nedir? Ne yapılabilir? Nasıl ikna edebiliriz? Nasıl konuşabiliriz? Yanlışları nedir? Müslümanlar için hangi konuda kötü düşünüyorlar? Nasıl zarar verebilirler? Nasıl bir oyun oynayabilirler? Nasıl tuzak kurabilirler? Bunların araştırılmasının farz olduğunu Nisa suresi yüz dördüncü ayet ehemmiyetli bir ibadet olarak bize bildiriyor. Sakın gevşeklik göstermeyin diyor. Yani kendi haline bırakmayın. Yani karşılaştığınızda anlayacağınız gibi olmasın. Araştırın, inceleyin, bakın, bilin, öğrenmeye çalışın diyor Allah. İslam'ın, Kur'an'ın, Allah'ın, kitabın karşıtlarını, yani şeytani, münafıkane düzenleri. Hac suresi elli üçte de Cenab-ı Allah kalpleri her türlü duyarlılıktan yoksun, yoksun bulunanlardan bahsediyor. Her türlü, mesela merhamet bilmiyor, nezaket bilmiyor, kibarlık bilmiyor, saygı bilmiyor, halden anlamıyor, insanları neyi rahatsız eder, ne insanların hoşuna gider bilmiyor. Küt ve odun kafalı tabir edilen insanlar vardır. Kalpleri her türlü duyarlılıktan yoksul, yoksun bulunanlara diyor Allah. Allah'ın bir deneme kılması içindir bak. Kalpleri her türlü duyarlılıktan yoksun bulunanlara Allah'ın bir deneme kılması içindir. Şüphesiz zalimler, yani münafıklar, kafirler, kafirun ve kafirat, cahilun ve cahilat, efendim, kafirun ve kafirat, zulmedenler, şüphesiz yani kendi nefsine zulmedenler, insanlara zulmedenler, şüphesiz zalimler gerçeğin kendisinden uzak bir ayrılık içindedirler. İslam'ın, Kur'an'ın özünden ayrı oluyorlar. Anlayamıyor, kavrayamıyor. Şeytani bir ruh içerisinde yapayalnız çabalayıp duruyor. Kalpleri her türlü duyarlılıktan yoksun. Merhameti bilmez, inceliği bilmez. Allah'ın derin sanatını göremez. Allah'ın açık sanatını göremez. İnsanlar neden hoşlanır, neden rahatsız olur bilemez. Tekrar tekrar söylüyorum ki bilmeyen iyi anlasın, iyi öğrensin diye.